Hadi hemen ezberleyelim. Her birimiz birer mısrasını ezberlesin. Ben ilk mısrayı ezberliyorum. Elif sen ikinciyi ezberle. Burak sen üçüncüyü. Asya sen dördüncüyü. Kerem sen de son mısrayı ezberle. Hadi. Gahi firüz içini, gahi zifiri mezar.
O aşağı giderken yukarıya kıl nazar.
Felekler tenler için eyleyince ihtihsa.
Arşa çıkmak dileyen arza merdiven kazar.
Kendi deryada hitse namı kalır bergüzar.
Arkadaşlar gözlüklerin şarjı bitmeden kampa dönelim. Navigasyonsuz kalıp ormanda yolumuzu kaybedebiliriz. Tamam hadi.
Kendi deryaya itse namı kalır bergüzar. Kendi deryada itse namı kalır bergüzar.
Mavi'den önce geldik. Yarışı biz kazandık.
Çak. Ben anlamadım. Biz yarışı bitirdik ve kampa geldik. Onlar bu kadar zamanda nasıl gelemedi?
Çünkü biz karayeliz.
Çizgimizi bozmadan böyle devam edelim arkadaşlar.
Ve mavi kampı zehirledi.
Bir, iki, üç, Karayel!
Yasemin, hayırdır kızım, dipten midye mi çıkarıyorsun?
Efendim?
Dalmışsın diyorum. Ay yok, bu kıza evde boş oturmak yaramadı. Yok mu yaz için bir planın?
Planlarıma göre matematikten yaptığım net yeterli olacak. Ama aynı zamanda sözelimin de iyi olması lazım.
Anneciğim, iyi misin sen? Başına güneş falan mı geçti senin?
Tarihten yaptığım neti öğrendiğimde daha iyi olacağım.
Kızcağız zor sınavlardan geçti. Şimdi yaza odaklanmak istiyor, haklı.
Ya boş oturmak çok sıkıcıymış babaanne. Ben geçici de olsa bir işte mi çalışsam acaba?
Çalış çalış sen. Allah boş oturanı hiç sevmez.
Ay benim minik prensesim büyümüş de iş mi bulacakmış?